Geçtiğimiz cumartesi ilginç bir canlı yayın yaptık. Gazi olamayan gazilerle ilgili. Gazilere bu hakkı neden vermiyorlar? Bize onu anlattı. Söyledikleri bahaneyi anlayabiliyorum çünkü aynı bahaneyle bize de şu dini tengri yazdırma konusunda sorun çıkartıyorlar. Onu da konuşacağız, merak etmeyin arkadaşlar. Belki şunu düşünüyor olabilirsiniz. Gazi olamayan gazinin özelliği ne? Ve bu derneğin başkanının özelliği ne? Acaba askerlik sırasında yanlışlıkla bacağından vuruldu da o yüzden mi gazi oldu? Ya da eğitimde koşarken düştü sakatlandı da o yüzden mi gazi oldu? Hayır arkadaşlar, her şeyden önce bu olay terörle mücadele sırasında oluyor bir. İkincisi, şunu da düşünüyor olabilirsiniz. Bu gazi olamayan kişiler, yani hem Gazi Olamayanlar Derneği var hem de toplamda yirmi bin civarında olduğu düşünülen gazi olamayan asker ve polisler var. Belki şunu düşünebilirsiniz. Bunlar çok hafif şekilde yaralandıkları için gazi sayılmıyorlar. Mesela düştü sakatlandı ya da kolu çizildi ya da kurşun yedi ama kalıcı bir iz bırakmadı ya da kalıcı bir hasar vermedi. Arkadaşlar bu doğru olmadığı gibi bu gazilerin birçoğu yavaş yavaş şehit oluyor. Nedenini de birazdan söyleyeceğim. Bu şekilde önce özetler gibi konuşuyorum. Kusura bakmayın ama önemli konular olduğunu düşündüğüm için önce konu başlıklarını bir sıralayayım dedim. Benim konuştuğum Terörle Mücadelede Yaralanan ama Gazi Olamayanlar Derneği'nin başkanı Atilla Polat kendisi nasıl gazi olduğunu anlattı. Kendi isteğiyle doğuya göreve gidiyor. Orada tabii sadece gazi ya da şehit olanları biliyoruz biz arkadaşlar. Ancak bunlar olmasa bile psikolojik travmayı biz görmüyoruz. Veya da inanılmaz fiziksel koşulları, inanılmaz fiziksel zorlukları görmezden geliyoruz. Onları da anlattı bize. Az çok dağcılık yaptığım için hayal edebildim ama sadece hayal edebildim. Ne kadar soğukta, ne kadar büyük zorluklarla, ne kadar ağır yükle insanüstü olması gereken bir şekilde bu askerliği yaptıklarını anlattı. Gazi olma hikayesi de şöyle. Daha doğrusu gazi kabul edilmeyen gazi olma hikayesi şöyle. Bir köyün etrafına güvenlik alıyorlar. Kendisinin bulunduğu mevzi korumalı bir mevzi değil. Çok tehlikeli bir yerde çünkü diğer iki taraftan çok rahat bir şekilde vurulabilecek. O kadar çok böyle arazi var ki. Bazı arkadaşlar biliyorsunuz karakol saldırıları falan oluyor P K K tarafından. Genelde o karakollar da öyle maalesef. Yani bir vadinin ortasında gibi ya da bir çukurun içinde gibi. Yukarıdan ateş bile etmene gerek yok, taş atsan zaten vurursun demişti kendisi. Gerçekten de öyle. Bütün itirazlarına rağmen başındaki rütbelinin ısrarı üzerine böyle bir yerde mevzi alıyor. Tabii öyle olunca da kısa bir süre sonra teröristler bunlara saldırıyor. Amaçları bütün bölüğü öldürmek. Yani düşünecek olursanız öyle bir yer ki orası, öyle bir coğrafya ki nöbet tutanları öldürdüğün zaman sessizce yavaş yavaş diğerlerini de öldürebiliyorsun. Uyuyanları yani. O şekilde çatışma çıkıyor. Atilla Polat'ın yanındaki kişi ölüyor, vuruluyor, ölüyor.
Kendisi bacağından yaralanıyor. Kendi tarafına atılan el bombası, iki tane el bombası patlamıyor. Patlasa belki o da ölecek. Altı kişi şehit oluyor sırf o saldırıda. Kafasında şarapnel parçaları var. Bütün bacağından, yüzünden kanlar akıyor. O şekilde şehitlerle birlikte araca koyuyorlar kendisini. Daha sonra araç giderken yine teröristlerin ateşinin altında kalıyor. O yüzden ani manevralar yapması gerekiyor araç. Ve bütün şehitler Atilla Polat'ın üstüne yığılıyor. O şekilde gitmek zorunda kalıyor yani. Böyle bir hayatı yaşadığınızı düşünün arkadaşlar. Bu da yetmiyor. Psikolojik olarak da bozuluyor ve elektrikli şok tedavisi yapıyorlar. Şok tedavisini bilen bilir. Ağza bağırmasın diye ya da acıyı dindirsin diye bez koyarlar, o bezi sıktırırlar. O şekilde elektrik verirler. Bütün bunlardan geçiyor ve çatışmada yaralanmış raporu da alıyor. Ama bütün bunlara rağmen bir doktorun hatasından dolayı gazi unvanı alamıyor ve ondan sonra da tabii ne kadar başvurursa başvursun şey zihniyetiyle, yani sonradan olmadığını nereden bilelim? Çünkü sen çıktıktan sonra sağlıklı raporu gibi bir rapor alırsan, ondan sonra bunun için başvurursan sonradan olmadığını nereden bilelim diyorlar. O şarapneli kafana sonradan sokmadığını nereden bilelim diyorlar. Ya dışarıda şarapnel patladıysa, bizimle alakası yoksa diyorlar. Elinde terörle mücadelede yaralanma belgesi olmasına rağmen ve vermiyorlar. Gazilik unvanı vermiyorlar. Bunun gibi çok fazla insan var. Parmakları kopan insanlar var. Sırtı komple şarapnel içinde olan insanlar var. Bunların hepsinin fotoğrafları var. Kolları yarılmış insanlar var. Bunların tabii ki fonksiyon kayıpları da olmuş. Bunların hiçbirisi gazi unvanı almıyor. Hukuk çok değişik bir şekilde işliyor ya arkadaşlar. Zamanında eğer bilmiyorsan, hakkını zamanında ve doğru şekilde arayamıyorsan gidiyor. Gittikten sonra da az önce söylediğim sebepten dolayı alamıyorlar. Bir kişi dava açmış gazi olabilmek için, bu davayı kazanmış. Ancak üst mahkemeden döndürmüşler. Bahane olarak da şimdi sana verirsek herkes ister. İşte bu, işte bu. Dine tengricilik yazdırmayı da bu sebepten engellemeye çalışıyorlar. Dediğim gibi konuşacağız onda. Yani sen şimdi hakkını istersen sana da verirsek herkes ister. Evet, hiç şaşırmadım. Yani bunu duyunca hiç şaşırmadım. Sana hakkını verirsek herkes ister lafını duyunca hiç şaşırmadım. Ben birebir şahit oldum. Bizim askerde bir arkadaş vardı. altı ay yaptı askerliğini. altı ayda bir kısa dönemde o zaman. Normalde çünkü onların on beş aydı. Bir kısa dönemlik askerlik yaptı ve ondan sonra tesadüfen bir gün doktora gitti başka bir şeyden dolayı. Dalağını aldırdığını söyledi. Doktor da dalağını aldırdıysan sen çürük sayılırsın. Senin askerlik yapmaman lazım dedi. Ve gerçekten de tezkere aldı gitti. Şu anda dava açsa belki kazanır diyeceğim ama gene şey derler. Ya şimdi sana hakkını verirsek herkes ister. Bir de şöyle bir şey varmış. Yani bunu açıkça da söylüyorlarmış genelde. Bu politikacılar, milletvekilleri vesaire. Bazıları söylüyormuş bunu. Şimdi bu çok büyük yük olur. Neden? Size şimdi gaziliğinizi verirsek doksan altı doksan yedi yılında almış olacaksınız. Ta geriye dönük bir sürü para vermemiz gerekecek. Arkadaşlar hepsine birden vermiş olsalar kaç yüz milyon olacak.
Devlet hani çok güçlüydü? Hani ekonomi uçuyordu? Ekonomi uçuyordu ki lüks jetlere, lüks arabalara, lüks otomobillere, lüks evlere, saraylara, onlara para var. Onlara gelince itibarda tasarruf olmaz diyorsunuz. Gazilere hakkını verebilmek itibar değil mi? Senin ülkende adam gazi olmuş, onun hakkını verebilmek itibar değil mi? Bu itibardan sayılmıyor mu? Bu şeyler gibi bazı filmlerde var ya, adam lüks evlerde oturur, ağzında sigara falan böyle ama bir sürü kişiye borçludur. Sürekli alacaklılar gelir, onları böyle bir şekilde def etmeye çalışır. Ama dışarıdan bakıldığında her şey lüks. İtibarda tasarruf olmaz çünkü. Sadece bununla da bitmedi arkadaşlar. Dahası var bu olayın. on beş Temmuz gazileri. on beş Temmuz'da tokat yiyen imam gazi ilan edildi. Evet, on beş Temmuz'da tokat yiyen imam gazi ilan edildi. Terörle mücadelede çatışmanın içinde ve bir rütbelinin hatası yüzünden bir de, bir de bir rütbelinin hatası yüzünden yani direkt. Ölümden dönen, yanındaki arkadaşları ölen, ölülerin içinde, ölülerin altında, araçta o şekilde götürülen, psikolojik şok tedavisi gören ve başında hala şarapnel olan. Bir de işin en acı yanı o arkadaşlar. Bu sadece bir kişi değil. Çok fazla insan var. Vücutlarının içinde mermi var. Mermileri çıkartamıyorlar. Sinire yakın olduğu için mermi içeride kalmak zorunda ve bu sebepten dolayı o merminin içindeki kurşun, magnezyum, arsenik yavaş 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 kana karışıyor. İlk başta bunu söylüyorlar. Doktorlar itiraz ediyor. Ondan sonra örnek alınması için on kişiden kan yolluyorlar ve gerçekten de kanların içinde zehir çıkıyor. Ve bu insanların gerçekten bazıları zehirlenerek ölüyor. Yani bu kurşun seneler içerisinde seni zehirliyor ve öldürüyor. Bunu Logan filminden hatırlarsınız arkadaşlar. O filmde de bu mantık gene kullanılıyordu. Yani adamantium yavaş yavaş Wolverine'in kanına karışarak onu öldürüyordu. O işte buradan esinlenilmiş büyük ihtimalle. Vücudunda kurşunla yaşayan askerlerin yavaş yavaş zehirlenmesi ve gerçekten de ölenler olmuş. Birçoğu da ölecek. Tek istedikleri gazilik ünvanı. Para falan da değil. Peki sadece tokat yiyen imam ile mi sınırlı bu olay? Değil. Konuyla hiçbir alakası olmayan, çünkü orada güvenlik kamerası yok, hiçbir şey yok. Konuyla hiçbir alakası olmayan bir kısmı yakalandı. Kaç tanesi yakalanmadı belli değil. Adam içki masasında, söylenen bu yani, İçki masasında kavga ediyor, yaralanıyor. Ama bu yaralanması on beş Temmuz'a denk geliyor. Hastaneye gidiyor. Gittiği zaman diyor ki on beş Temmuz'da eylemde yaralandım. Gazi ilan ediliyor. Ve gazi maaşı bağlanıyor ve gazilerin yaralandığı her şeyden yararlanıyor. İki tanesi böyle yakalanmış. Peki kaç tanesi yakalanmadı? Çünkü o sırada gidip yaralı bir şekilde oraya gidip ben on beş Temmuz'da yaralandım deyince hemen seni gazi ilan ediyorlar. Hemen. Peki nasıl oluyor? Çünkü normalde gaziliğin seviyesi vardır biliyorsunuz arkadaşlar. Öyle tokat diyen, kolu çizilen herkes gazi olamaz. Peki nasıl oluyor? Şöyle oluyor. on beş Temmuz'dan sonra bizim mahalledeki yetkili arkadaşlar çıkıyor ve diyor ki seviye mi ne seviyesi? Gaziliğin seviyesi mi olur? Öyle saçma şey mi olur? Kolu çizilen bile gazi sayılacak diyor. Herkes de alkışlıyor.
Ama sadece on beş Temmuz gazileri için. Ve sadece kolu çizilen değil, kolu çizildiğini söyleyenler de. O sırada sen futbol oynuyorsun diyelim, düştün, ayağını yaraladın, hastaneye gidiyorsun, diyorsun ki on beş Temmuz direnişinde yaralandım, gazisin. Bana anlatılan bu. Çünkü herhangi bir kamera, hiçbir şey yok ya. Hangi milletvekiline, hangi siyasiye, hangi bakana giderlerse gitsinler, hepsi de haklısın, haklısın, haklısın diyor. Ama hiçbir sonuç gelmiyor. Hala daha da gelmemeye devam ediyor. Bence en büyük sebeplerinden bir tanesi maddi olarak altından kalkamayız düşüncesi. Tabii bu derneğin başkanı Atilla Polat, biz işin parasına değiliz. Sadece ünvanımızı versinler. Biz başka bir şey istemiyoruz. Çünkü ünvanlarını verdikleri zaman öldüklerinde bayrağa sarılı bir tabutta cenazeleri oluyor. Yani terörle mücadelede kurşun yiyen, şarapnel yiyen, parmağı kopan, sakat kalan insanlar öldüklerinde gazi sayılmadıkları için bayrağa sarılı tabutla defnedilmeyecek. Ve sırada işin iyice rezilliği var. Ya açlık grevi ya da yani açlık grevi, gerçekten kendi gazimizin açlık grevi yapması çok büyük bir utanç. Ya da bazı üyeler diyormuş ki ben gidip kendimi yakacağım. Çünkü adam biliyor birkaç sene içinde ölecek zaten. Birkaç sene içinde zehirlenip öleceğini biliyor zaten. Ben diyor meydanda kendimi yakacağım ya da bunları işte hak kim vermediyse oraya gidip onların binasının önünde kendini yakacak. İtibarda tasarruf olmaz ama yanlış anlamayın. Bütün dünya bunu görecek. Bütün dünya diyecek ki daha kendi gazilerine gazi unvanı veremiyorlar. İnsanlar kendi kendilerini yakıyor. Ama olsun, önemli değil, sarayımız var. İtibarda tasarruf olmaz.